Kombimiz çalışıyor. Yalnız peteklerimiz çalışmıyor idi. Ne yaptık? Kalorifer tesisatından dönüş hattından gelen borunun pislik tutucusu dediğimiz filtreyi açtık. Bunu temizledik. Şimdi yerine yerleştireceğiz. Ve kalorifer tesisatımızdaki su dönüş yapabileceği için ısınmış olacak. Kışın kaloriferleri açtığınız zaman ısınma yapmıyorsa, sıcak suda çalışıyorsa cihaz, yalnız kaloriferde çalışmayıp arıza kodu da vermiyorsa, sadece petekler ısınmıyorsa bu dördüncü borudaki filtreyi kontrol edin. Dördüncü borudaki filtre pislenmişse, içine tıkanmışsa bu suyun dönmesine izin vermeyecektir. Açtığımız zaman zaten gördük ki filtrenin içerisinde pislik doluydu. Filtremizi de temizledik. Şimdi yerine takacağız. Suyumuz rahat rahat dönecek. Rahat rahat dönüş yapabileceği için de ısınmış olacak. İyi günler.